Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere en değerli bir kuruşu göstereceğim ve değerini söyleyeceğim. Burada çeşitli tarihlerden bir kuruşlar var. Bir yeni kuruşlar ve bir kuruşlar. Yani bu küçük bir kuruşlar işte. Ee, iki bin beş yılından iki bin yirmi iki yılı dahil bütün bir kuruşlardan elimde var. Buraya şöyle örnek birkaç tanesini çıkardım. Ve şimdi bunların içinden en değerlisini, e, en pahalısını, daha doğrusu en az bulunanı diyelim biz buna. En nadir demeyelim de en az bulunanı göstereceğim. Evet, bu işte bu elimde gördüğünüz iki bin altı yılına ait olan. Şimdi tabii birkaç e, ilginç şey söyleyeceğim. Çünkü ilginç bir durum var. E, aslında bu bir yeni kuruşun, bu iki bin altı yılına ait bir yeni kuruşun basım adedi dokuz milyon. Yani hiç de öyle az basılmamış. Ama tabii ki bunu başkaları yine böyle darphane poşetlerinde böyle torba torba topladıkları için sizler bulamıyorsunuz. Piyasaya çok düşmedi. Ve şöyle bir durum da var. Bu bir kuruşların e, hurda değeri, metal değeri, hurda değeri üzerinde yazandan çok daha fazla. Bu ayrı bir gerçek. Tabii e, bizim konumuz bu değil. Yani ben paraları toplayın gidin hurdacıya satın eritin falan demiyorum. Böyle bir şey yok. Bir koleksiyoner olarak, koleksiyonu aşılamaya çalışan biri olarak zaten böyle bir şey söylemem mümkün değil. O hurda değerini falan da bana sormayın lütfen. Ee, ondan bahsetmeyeceğim. O konuyla ilgili bir bilgi vermeyeceğim. Benim konum o değil. Ama onu söyleyeyim. Yani şu bilgiyi verelim. Bu paraların hurda, hurda değeri üzerinde yazandan daha fazla. Bu bir gerçek. Ve şunu da yine ekleyeyim. E, paraları hurdacıya e, satıp eritmek yani bir suç cezası var. Bu da ayrı bir bilgi olsun. Şimdi gelelim bu bir kuruşun değerine. Eğer burada böyle gördüğünüz gibi çiğ kondisyondaysa, ki bu gördüğünüz çiğ kondisyonda, şöyle ışığa göre sizlere göstermeye çalışayım. Evet. Bu bir kuruş mezatlarda yirmi otuz liraya kadar satılır durumda. Yani bazı yerlerde on beş yirmi liraya satılıyor. Bazı yerlerde yirmi otuz liraya satılıyor. Ee, şöyle yapıyorlar daha doğrusu. iki bin beş yılından iki bin beş yılından iki bin yirmi yılına kadar olan bir kuruşlardan birer tane veriyorlar. Bir yeni kuruş ve bir kuruş işte. iki bin beş yılından iki bin yirmi yılına kadar olanlardan böyle veriyorlar. Bunları işte böyle on beş yirmi liradan başlıyor. otuz, kırk, elli liraya kadar e, satıyorlar. Mezatlarda bu şekilde değer buluyor. E, bu arada farklı yine ilginç bir şey söyleyeceğim. E, aslında e, kataloglar iki bin sekiz yılını daha nadir gösteriyor. E, iki bin sekiz yılının değeri daha fazla ve iki bin sekiz yılının basım adedi de daha az. iki bin sekiz yılının basım adedi de dokuz yüz altmış beş bin. Fakat e, mezatlarda, piyasada bu iki bin altı yılı daha nadir gösteriliyor ve daha çok fiyata satılıyor. Daha çok paraya satılıyor.
Ee, başka bir bilgi, e, bu benim görüşüm ve tabii ki bunların böyle bir değeri yok. E, bunlar başkalarında poşet poşet, torba torba, hiç açılmamış darphane poşetleriyle mevcut. Aslında bunun için bunlar da nadir demek doğru değil. Bir yerde yani bunu aslında az bulunan, biraz daha az çıkan demek lazım. Biraz daha az bulunan, biraz daha seyrek çıkan, seyrek bulunan demek lazım. Aslında nadir değiller ama böyle bir piyasa oluşmuş durumda, böyle bir algı oluşmuş durumda. Şu elimde gördüğünüz bir kuruş on beş yirmi liradan başlıyor, otuz kırk liraya kadar satılıyor tek olduğu halde bile. Ya da böyle bazı çeşitli yerlerde de yine ara ara işte iki bin beş yılından iki bin yirmi yılına kadar böyle bir set halinde yine otuz kırk liraları, elli altmış liraları bulabiliyor. Bana göre de kesinlikle böyle, böyle bir değeri yok. Ee, bu kadar nadir değiller. Çünkü ben başkalarında bunların torba torba olduğunu e, biliyorum, görüyorum. E, böyle bir değere kesinlikle sahip değiller. Ben para verip dahi satın almam. Ama böyle bir e, piyasa oluşmuş durumda. Yani bana kalsa işte <laughs> hadi nedir? E, hadi yani en fazla fazla olsun, belki işte bir lira olsun ya. Hani şaka yapmıyorum. Gerçekten hani bir, belki bir lira verip alınabilir o kadar. Yani bir kuruşa dokuz milyon adet basılmış bir kuruşa yirmi lira otuz lira vermek neyin nesi ya? Yani hadi belki bir lira olsun o kadar. Ya benim gözümde değeri bu yani en fazla. Benim gözümdeki en fazla değeri bu. Bu fiyatlara satılıyor. Sizler ne kadar verirsiniz, ne kadar uygun görürsünüz, alır mısınız, almaz mısınız? Orası size kalmış. Ben bilgiyi verdim. Evet. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya ve böyle bilgilendirici videolar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.